Merhaba dostlarım, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere en iyi mobil araba oyunlarından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce dostlarım, istediğiniz bir oyun türü varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Eğer videosunu çekmediysem önerdiğiniz tür hakkında bir video yapabilirim. En iyiler serimizin tüm videolarını ve bu videoda bahsedeceğim tüm oyunların isimlerini de açıklama kısmından kontrol edebilirsiniz. Ayrıca bana ve YouTube kanalıma destek vermek adına kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz yeterlidir. Abone olurken bildirimleri de açmayı unutmayınız dostlar. Bilgilendirmeleri yaptığımıza göre videomuza geçelim. Bir numaramızda Sokak Yarışı 3D var. Arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz 30'dan fazla arabanın bulunduğu güzel bir sokak yarışı oyunu. Ayrıca oyunda drift yapma gibi başka seçeneklerin de bulunduğu küçük oyunlar da mevcut. Grafikleri orta seviyede olup her türlü oyuncuya hitap ediyor. Bu sayede oyuncuların sevgisini kolayca kazanıyor. 2 numaramızda Prime Peaks var. Bol bol dik yamaçların olduğu ve gerçekçi fizik motoruna sahip araba oyunlarından bir tanesi de Prime Peaks oyunudur. Yapım iki boyutlu olup özellikle tasarlanmış pistler ve araba modelleri içeriyor. Ayrıca oyunda lider tablosu gibi özellikler de bulunuyor. Bu sayede arkadaşlarınızla da yarışabilirsiniz. 3 numaramızda Rally Fury var. İnternet üzerinden araba yarışı yapmak isteyenler için bu oyun güzel bir seçenek. Oyunda birçok özelleştirme ve yükseltmeler mevcut. Bu sayede kişisel özelleştirmelerinizi yaparak diğer oyuncuları da yenebilirsiniz. Oyuncuların vazgeçilmesi olan drift ve turbo gibi ek özellikler de bu oyunda aktif durumda. 4 numaramızda Çarpışan Araba Yarışı 3D var. Bu oyun gerçekçi grafikler ve 3 farklı modu bulunan güzel bir yapım. Oyundaki amacımız ise rakipleri yenmek için bolca çarpışmak. Ayrıca oyunda arabaları modifiye etmek gibi ek özellikler de mevcut. Oyunun grafikleri yüksek olduğu için orta segment veya daha üst telefonlar için uygun diyebilirim. Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tür oyun ve uygulama tanıtım videoları için kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz yeterlidir. Aklınızda bulunan başka tür oyunlar varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Sosyal medya hesabımı da aşağıdan takip ederseniz mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.